Serap Amanat'la Değişime Hazır Mısın? İkinci ayın şanslı ismiyle yoluna devam ediyor. Bu ayın şanslı ismi Suna Öztürk.
Serap Amanat'ta Değişime Hazır Mısın programından herkese merhabalar. Yeni bir programla tekrar karşınızdayız. İkinci çekilişimizde çıkan Suna Hanım'la bugün buluşacağız. Evet, Suna Hanım da geliyor. Merhaba Suna Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Biraz tanışalım. Buyurun sizi böyle alayım. Suna Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş,
Nasılsınız?
hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Suna Hanım, öncelikle biraz sizden bahsedelim mi? Suna Hanım kimdir? Evli midir? Çocukları var mıdır?
Tabii ki. Suna Öztürk, 42 yaşındayım. İkiz iki çocuğum var, erkek çocuğu.
Maşallah.
İki kedim var. Onlarla uğraşıyorum.
Ay, ne güzel.
Onlarla ilgileniyorum. Gayet hareketli geçiyor günlerim.
Yoğunsunuz. Çok güzel.
Oldukça yoğunum, evet. Kedilerimle çok fazla vakit geçirmek zorunda kalıyorum. Çok ilgi istiyorlar.
Birazcık sayfanıza baktım. Siz de aktifsiniz. Çok mutlu oldum hatta. Ne güzel, hani ev hanımları da bir şeyler yapabilirler. Aktif olmak ve kedileriniz var. Dünya tatlısı.
Evet.
Gördüm ben az önce resimlerinizi.
Evet.
Oğullarınız da maşallah kocaman olmuşlar. Kaç yaşındalardı şu anda?
Çocuklarım şu an 16 yaşındalar. 12. sınıfa gidiyorlar.
Maşallah.
Evet, onları büyütürken bayağı zor süreçler geçirdim. Biraz kendimi ihmal ettim. Artık bakımlı olmanın zamanı geldiğini düşünüyorum ve siz de vesile oldunuz buna.
Bir şeylere ihtiyaç. Aa, ne güzel, ne mutlu bize. Peki bu programa katılmak nasıl aklınıza geldi? Nasıl bir tesadüf mü oldu? Takip mi ediyordunuz? Öğrenebilir miyiz?
Tabii ki aslında takip etmiyordum. Sosyal medyamda gezinirken sponsor olarak sayfama düştü. Ha, neden katılmayayım dedim.
Hı hı.
Katıldım ve şansımı denedim ve buradayım.
Bence çok şanslısınız.
<laughs>
Tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle, şimdi sizinle bir 4 haftalık bir sürecimiz olacak Suna Hanım. Neler yapacağız? Şu an Beyond Estetik Kliniğindeyiz. Bir hekimimiz ve işte 4 estetisyenimiz var. Ben de birazcık kısaca bahsedeyim ekran karşısındaki izleyicilerimize. Burada neler yapıyoruz? Burada hani kişiye özel lazer epilasyon, cilt bakımları, medikal estetik işlemler ile alakalı danışanlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. İsteklerine cevap vermeye çalışıyoruz. Tabii ki bizim de size yapacağımız işlemler hekimimiz tarafından yine sizinle görüşmeden sonra bizim de özel size önerilerimiz olacak ama sizin kendinizde görmek istediğiniz ya da Ne eksiğiniz var gördüğünüz sizde? Bize göre çok güzelsiniz.
Tabii, teşekkür ediyorum öncelikle.
Küçük dokunuşlar.
Ama 42 yaşının vermiş olduğu yüzdeki yıpranmalar şu anda gördüğünüz gibi belli oluyor.
Hiç 42 yaşında gibi değilsiniz maşallah öncelikle.
<chuckles> Ah, sağ olun.
Cilt yaşıyla fiziksel yaş bazen çok ters orantılı olabilir. Ama sizde hiç yaşınızı göstermeyen bir fiziksel ve cilt yapınız var maşallah diyelim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yani yüzde gördüğünüz gibi
Biraz kuru görünüyor uzaktan gördüğüm kadarıyla.
evet, zaten yapı olarak evet kuru bir yapıya sahibim hem saçta hem ciltte.
Evet. <laughs>
Görmüş olduğunuz gibi göz kenarlarında kırışıklıklarım başladı. Bir ihtiyacım var gibi düşünüyorum.
Evet, evet.
Yanaklarda belki bir botoks düşünülebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Dudak dolgusu olabilir.
Olabilir. Çok güzel.
Çok ince dudaklara sahibim. Yani yüzde aslında fazla şeylere ihtiyacım var. Artık size teslim olacağım.
Ne mutlu.
<chuckles>
Biz de küçük elimizden geldiğince küçük dokunuşlar yapacağız. Güzelliğinize güzellik katmaya elimizden geldiğince gayret edeceğiz tabii ki.
Çok güzel.
Sponsorlarımız olan Servet Vural Kuaför, Ezgi Şahin Butik, Diyetisyen Burcu Çoban beraber tanışma günümüz olacak biz bugün. Sizinle beraber şu an önceliğimiz sanırım randevumuz ilk Ezgi Şahin'le olacaktı. Bizi bekliyordur muhtemelen.
Hı hı.
Buradan ilk durağımız Ezgi Şahin'de görüşeceğiz.
Serap Hanım, Suna Hanım'ı tanıdık. Şimdi Suna Hanım'a neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Kliniğimizde, merkezimizde Suna Hanım'a yapmak istediğim, planladığım şeyler var tabii ki. Önceliğimiz hekimimiz de görecek ama önceliğimiz botoks tabii. Gözaltı ışık dolgusuna çok ihtiyacımız var. Dudak dolgusu sizi çok güzelleştirecektir. Ve ikincisi kaş. Düşünür müydünüz hiç?
Microblading sanırım.
Evet, microblading kaş.
Microblading daha önce yaptırdım. Ama işte süresi geçti artık eski haline gelmeye başladı kaşlarım. Evet, biraz ihtiyacım var.
Birazcık kaş, bir tık tek sıra, bu benim fikrim tabii, tek sıra kaşınızı kalınlaştırmak.
Kesinlikle ihtiyacım var.
Düşünür müsünüz? Çok güzel.
Düşünürüm.
Çok güzel o zaman. <laughs> Zaten bu işlemlere başlamadan önce Suna Hanım sizin önceliğinizle cildinizi bir temizlik aşaması, bir temizleyelim, cilt bakımınızla başlayalım. Zaten bütün işlemlerin başıdır. Bütün işlemlere başlamadan önce bence herkes de cilt bakımı ile cildini arındırıp temizledikten sonra bu işlemleri yapmasını tavsiye ederim. Ki size de böyle başlayacağız. Cildiniz çok kuru, güzel bir nem bakımı, genel bir bakımdan sonra güzel bir nem bakımıyla sonra botoks, dolgu artık izleyicilerimiz merakla takip edecekler.
Teşekkür ediyorum o zaman.
<laughs> Ezgi Şahin'de görüşmek üzere.
Merhabalar Ezgi Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Sizi Suna Hanım'la hem tanıştırmış olalım. Talihlimiz, ikinci programımızın ilk talihlisi.
Evet, ben Ezgi Hanım'ı takip ediyorum zaten. Ürünlerini çok beğeniyorum.
Ezgi Hanım bu arada Suna Hanım bir tek sizi takip ediyormuş. <laughs> Aynen, tesadüf bu çekiliş yayında karşısına çıkarak katılmış ve iyi ki de katılmış bizimle.
Evet, iyi ki de katılmış. Suna Hanım'ı baştan yaratacağız.
Şahin Butik'teyiz şimdi. Ezgi Hanım'ı birazcık tanıyalım. Ezgi Şahin Butik nerede öncelikle?
Ezgi Şahin Butik, Fahri Kayahan Saat Kulesi'ne çok yakın. Yani birkaç dükkan aşağısındayız. Hemen baş tarafta bizi bulabilirsiniz.
Ezgi Şahin Butik'i ziyarete gelin derim. Öncelikle Ezgi Şahin kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Sanırım ilk mesleğiniz öğretmenlik çünkü mağazanız çiçek bahçesi gibi. <laughs> Sizin de gününüz kutlu olsun diyelim biz de buradan. Ezgi Şahin kaç yaşında? Kaç yıldır bu sektördesiniz Ezgi Hanım?
4 yıldır bu sektörün içindeyim. Asıl mesleğim öğretmenlik. Gazi Yapı Öğretmenliği mezunuyum. 5-6 yıl kadar kendi işimi yaptım. Sonra kızımın doğumundan sonra hep hayalim olan butik işine başladım.
Ne güzel, çok zevklisiniz zaten. Çok doğru bir seçim olmuş bence.
Teşekkür ederim.
Peki mağazanızda nasıl tarzda seçimler yapıyorsunuz? Kendi seçimlerinizi kendiniz gidip alıyorsunuz sanırım. Sosyal medyada takipleşiyoruz, bu konuda görüyorum. Zor bir süreç midir? Hani ne kadarlık bir süreçte bu seçimleri yapıyorsunuz? Sanırım tek mağaza çalışmıyorsunuz. Birçok mağazayı gezerek seçimleriniz doğru mudur?
Evet, birçok firma var şu an çalıştığımız. Şöyle, kendim seçiyorum. Daha çok spor aslında ürünlerimiz. Çünkü kendi tarzıma yakın ürünleri anlatırken, sunarken daha ışığı yansıttığımı düşünüyorum. Daha verimli olduğumu düşünüyorum. Daha çok onun için spor ürünlerimiz var. Ama tabii aralarda klasik parçalarımız, tarzımızın dışında ürünler de getirsek de daha çok spora yakın, spor şıklık diye adlandırabiliriz.
Ezgi Hanım diyor ki ben giymeyeceğim ürünü satmam. Giydiğim tarzdaki ürünleri satmayı tercih ediyorum. Ben böyle anladım.
Evet, yani hem tarz olarak hem de kalite olarak gerçekten giymediğim hiçbir ürünü satmıyorum.
Ne güzel.
Peki bu yılki trendler nelerdir? Bu kış dönemini, sezonu açtınız bildiğim kadarıyla. Renk özel bir seçimleri var mıdır? Hani bu kışın renkleri şu diyebileceğiniz renkler var mıdır Ezgi Hanım?
Yani son 2 sezondur hiç renk ayım yok. Yani bütün renkler kullanılıyor. Sadece çizgi detaylar ve deriler çok ön planda. Çizgi ve deri ön planda olmakla beraber yani tüm renkler şu an için trend.
Ne güzel. Bence Ezgi Şahin'le uğrayıp bir kahve içmek isteyebilirsiniz. Çok güzel. Biz de bakacağız Suna Hanım. Siz birazcık karıştırdınız değil mi sanki?
Tabii baktım bütün ürünlere. Benim de tarzıma hitap eden ürünler. Çok da beğendim.
Suna Hanım zaten çok hoş bir hanımefendi. Biraz daha klasiğe yakın düşünüyoruz Suna Hanım'da. Kafamda canlandırdığım daha klasik belki parçalar olabilir. Çünkü o gün çok güzel hazırlamak istiyoruz arkadaşlarımla birlikte Suna Hanım'ı. Güzel, hafif biraz daha klasik yönelerek güzel bir kombin yapacağız. Sürpriz olsun o da.
Bence de sürpriz olsun. Bakalım Suna Hanım'a ne seçeceğiz? Tabii ki onun da talebiyle, onun da onayıyla renkler, saçlar ve cilt bakımları bakalım nasıl olacak. Bundan sonraki durağımız Servet Bey'in orada buluşacağız. Orada görüşmek üzere.
Şimdiki durağımız kuaför Servet Vural.
Merhabalar Servet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Suna Hanım'la sizi tanıştırmak için geldim. Ben zaten sizi tanıyorum ama izleyicilerimiz tanımıyordur. Birazdan sizinle uzun uzun sohbet edelim.
Elimizden gelen şeyleri yapacağız.
Serap Hanım, öyle ayakta beklemeyin.
Sunan'ın yeni değişim.
Saatlerdir ayaktasınız zaten. Oturalım öyle konuşun.
Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz? Servet Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Biraz izleyicilerimiz sizi tanısın.
Tabii ki Servet Vural ismim. Yaklaşık olarak 25 yıldır bu işi yapıyorum. 2006 yılında Servet Vural'ı kurduk. Yaklaşık 25 yıl falan işte kendi iş yerimizde, kendi müşterilerimize hizmet verdik. 10 yıllık bir İstanbul tecrübemiz oldu. Daha sonrasında tekrar buraya geldik. Bir yıldır Malatya'da çalışıyoruz.
Bir yıldır Malatya'da çalışıyorsunuz. Peki öncesi İstanbul, sonrası Malatya siz ne hissettirdi? İstanbul piyasasıyla Malatya piyasası, kadınları illaki istekleri de farklıdır. Birazcık bahsedebilir misiniz bizden?
Şöyle söyleyeyim, istekler genel olarak tabii ki yakın birbirine. Çünkü bizim işimiz saç, saç yapıyoruz. Nasıl bir izlenim oldu? Bizim için çok iyi bir tecrübe oldu. Çünkü burada daha eksik olduğumuzu düşündüm oraya gittikten sonra.
Daha da profesyonel bir şekilde geldik Malatya'da hizmet vermeye devam ediyoruz.
Ne iyi ettiniz, hoş gelmişsiniz. Herkese Malatya bayanlarına da hizmet veriyorsunuz. Peki hizmet sektörü birazcık zordur tabii ki. Yaşadığınız böyle sıkıntılar ya da bayanlara hizmet etmek çok zordur çünkü biliyorum. Gerçi her sektörün bir zorluğu vardır da hani isteklere karşılık verebiliyor musunuz? Zorlandığınız bir şey olabiliyor mu? Biraz anlatabilir misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, saç konusunda yapamadığımız hiçbir şey yok. 5 kişilik bir profesyonel ekiple çalışıyorum.
Hı hı.
Hemen hemen her şeyi yapıyoruz. Ne istediğini bilmeyen bir müşteri geldiği zaman onu gerçekten memnun edebilmek çok zor.
En zoru da bu olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Bunu da arada bir yaşadığımız oluyor. Ama çok şükür mesleğimizden dolayı bir şekilde atlatıyoruz.
Ne güzel, bu profesyonelliktir zaten. Peki Suna Hanım için saçları uzun süredir sanırım Suna Hanım bir aydır falan boya yapmıyorsunuz, doğru mu?
Yapmıyorum, evet.
Boya zamanınız gelmiş. Hatta kendinizi kötü hissettiğinizi söylediniz.
Kesinlikle geldi.
Renk değişimi düşünüyor musunuz?
Renk değişimini Servet Bey'e bırakıyorum. Yani bu tonlarda daha açık çalışabilir, daha koyu çalışabilir.
Süper.
Servet Bey'e teslim ediyorum saçlarımı.
Kendinizi.
Servet Bey, Suna Hanım için hangi renkleri düşünüyorsunuz?
Çok iyi.
Aman sürprizi kaçmasın.
Sürpriz diyelim aslında. Bir özel bir boya yapacağız. Zemin geçişli bir boya yapacağız. Komplesinde bir açma işlemi olacak. Daha sonrasında bir boyama işlemi olacak. Biraz farklı bir çalışma yapacağız. Yani nasıl diyeyim? Piyasada çok az bulunan bir renk olacak, öyle diyeyim size.
Daha açık mı, daha koyu mu olacak? Seyircimiz şimdiden merak ediyor bence.
Daha açık tonlarda olacak. Gri tonlarda diyebiliriz aslında. Ama çok koyu bir gri değil. Daha çok gümüş tonlarında da diyelim. Beyaza yakın bir ton olacak. Daha fazla istersen söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın.
Bence daha açık diyor ama Servet Bey sürpriz olsun. Bir anda sürpriz kahve bile boyayabilir diye düşünüyorum.
Yani öyle diyelim. Şimdi işlemeye başladıktan sonra fikrimiz değişebilir. Saça bir elimizin değmesi gerekiyor öncelikli olarak. Daha sonrasında kararımızı vereceğiz.
Peki son olarak Servet Vural Kuaför nerede? Size nasıl ulaşabilirler?
Servet Vural Kuaför Farika'nda. Farika'nın zirvesindeyiz, en üstündeyiz. Saat Kulesi'nin aşağısındayız. Yerimiz çok rahat, herkes bulabilir.
Sosyal medyanızda Servet Vural Kuaför olarak mı geçiyor?
Servet Vural Hair Makeup olarak geçiyor.
O zaman Servet Vural
Servet Bey, iş yerinde hangi işlemler yapıyorsunuz?
İş yerimizde her şey yapılıyor. Saç konusunda her şey yapılıyor. Kaş kontür, ipek kirpik vesaire işlemlerimiz de mevcut. İleriki zamanlarda protez tırnağı falan da geçeceğiz inşallah. Nasip olursa. Lazer falan da yapmak istiyoruz ama sağlam rakiplerimiz var, o yüzden giremiyoruz. <laughs> İnşallah önümüzdeki zamanlarda bir çalışma yapacağız.
Her zaman destekçiniziz Servet Bey.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada biz Servet Bey'le komşuyuz Suna Hanım. Karşı komşuyuz, çok yakınız. Çok güzel bir ekibiz, komşuluğumuz çok değerli bizim için, sağ olsun. O da bize karşı öyle. Doğru değil mi? <laughs> Ekip ve dayanışma şart.
Kesinlikle öyle.
Sizi tanıdığımıza çok memnun oldum Servet Bey. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Söylemek istediğim bir şey yok. Bundan sonra saçımızın uygulamasında muhabbetimize devam ederiz inşallah.
İlk randevumuzu çıkışta alırız artık.
Tabii ki.
Ne zaman gelelim Suna Hanım, hangi gün saat kaçta gelsin diye randevumuzu alırız.
İşlem günü için geldiğimizde görüşürüz Servet Bey. Siz Suna Hanım'a yapacağınız saç rengini düşüne durun, biz diyetisyen Burcu Çoban'a uğrayalım.
Merhabalar. Merhabalar Burcu Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi Suna Hanım'la tanıştırayım. Bugün bir hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Suna Hanım'la tanıştıralım. Biraz sizin hakkınızda da bilgiler alalım.
Tabii tabii. Buyurun içeri geçelim isterseniz.
Diyetisyen Burcu Çoban kliniğindeyiz şimdi. Burcu Hanım'ı birazcık yakından tanıyalım mı?
Tabii. Ben 1988 yılında İstanbul'da doğdum. Sonra biz buraya taşındık. Liseye kadar olan tüm eğitimim burada. Sonra Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nden mezunum. Mezun olduktan sonra buraya döndüm. Birkaç özel hastane ve kurumda çalıştıktan sonra Haziran ayında kendi yerimi açtım, yani burayı.
Daha çiçeği burnundasınız. Ne güzel.
Evet, çok yeni, Haziran 6 ay olmadı işte.
Maşallah. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Ay inşallah hepimizin işleri iyi olsun.
Bol danışanlarınız olsun inşallah.
İnşallah.
Peki yaklaşık Haziran'dan beri buradasınız.
Hı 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 hı.
Suna Hanım'la sizi öncelikle bir tanıştırmış olayım.
Ay,
Suna Hanım ne kadar sağlıklı besleniyor vesaire, bunları detaylı bir şekilde sizinle konuşacağız.
hı hı. Tabii.
Muayenenizden ve tetkiklerinizden sonrası. Biraz sağlıklı yaşam hakkında, sağlıklı beslenme hakkında birazcık bilgilendirebilir miyiz izleyicilerimizi Burcu Hanım?
Aslında önceden bu biraz daha bilinmez bir konuydu ya da herkesin bildiği ama böyle çok az olan bir konuydu. Belki pandemiden sonra biraz daha insanlar bir korkuyla yaşamlarını sağlıklı beslenmeye aldılar diyebilirim. Daha çok görüyorum etrafımda işte fazla kilolu olmadan ya da fazla zayıflık olmadan da belli bir programa dahil olup sağlıklı yaşamı seçen insanlar. Aslında biraz daha bilinçlendik diyebiliriz. Çocuklar, özellikle aileler çocuklarına çok fazla önem veriyorlar bu konuda. Yani herhangi bir rahatsızlık oluşmadan önünü alabilmek adına sağlık programlarını düzenli bir şekilde ilerletebilmeleri adına aileleri çok bilinçli görüyorum son zamanlarda.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Dediğim gibi.
Gelen danışanlarımızda daha çok sağlıklı beslenmeye, işte glutenli, glutensiz beslenmeler fazlasıyla arttı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Doğru değil mi?
Doğru tabii şu anda zaten biraz daha bu popüler diyet dediğimiz gruba giriyor. Glutensiz beslenme çok sürdürülebilir bir beslenme tarzı değil. Benim de zaman zaman benimsediğim, önerdiğim bir beslenme tarzı. Tamamen de hayatımızdan çıkarabileceğimiz bir beslenme tarzı da değil. Çölyak ya da gluten intoleransı gibi bir problemimiz yoksa aslında sürekli olarak glutensiz beslenmeyi de çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Kişiye göre değişir muhtemelen bu tabii.
Kişiye göre tabii değişir ama herhangi bir intoleransı yoksa da yaşam tarzı olabileceğini çok düşündüğüm bir beslenme şekli değil. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, peki Burcu, diyetisyen Burcu Çoban kliniği nerede tarif edebilir misiniz bize?
Tarif edebilirim. <laughs> Evet, bu biraz karışık oluyor. Genellikle şöyle söylüyorum, Fahri Kayahan'da diyorum.
Evet.
E, nin, evet, direkt aynen böyle.
Beyaz Kule'deki hastaneye çok yakın sanırım. Böyle kolay anlatabiliriz aslında. Bu reklama da girmiyor.
Hı hı. Değil mi? Tam reklam girecek bir şekilde bahsedecektim neredeyse.
Girmiyor. Fahri Kayan'la Çilesiz girişi köşe kavşaktasınız.
Evet, hatta Güngör Caddesi'ne dönen yol gibi anlatıyorum.
Kavşak.
Aynen öyle. Kavşaktan Güngör Caddesi'ne gidiyormuş gibi girin diyorum içeriye doğru.
Evet, peki sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı ekrandaki izleyicilere?
Aslında sağlıklı beslenmeyi herkesin hayatına dahil etmesini isterim. Ben de burada danışanlarıma hep bana bağımlı kalmamalarını istiyorum. İnsanlara sağlıklı beslenmenin temel taşlarını öğretmek amacım aslında. Bunun tek başına yeterli olmayacağını düşünen biriyim ayrıca. Yani bana göre sağlık bir bütündür. Ruhen, zihnen ve bedenen. Hiçbirinin birbirinden ayrılamayacağını düşünüyorum. Bunu da beraberinde destekleyen zaten birçok öneride bulunurum. Yaşamlarına destek olmaya çalışırım. İnsanların bütünsel sağlık içinde olmalarından yanayım ve bunu ben ne kadar destek olabilirsem gelecek hayatlarında o kadar iyi diyorum. Her zaman bana bağımlı kalmalarını da tabii istemiyorum. Ben bir alışkanlık, yaşam tarzı
Bu bir alışkanlık olacak sonrası. Evet.
haline getirmeleri gerekiyor. Çünkü sürekli bir kişiyle beraber bunu yöntemeyebilirler.
Burcu Hanım, diyetisyenler için yanlış anlaşılan şeyler var. Diyetisyenler sadece kilo verme işlemine mi yardımcı olurlar?
Bunun için birçok hastalık var aslında. Şöyle söyleyebilirim. Sadece kilo almak, kilo vermek tabii değil. Bunun beraberinde diyabet hastalığı var, kalp rahatsızlıkları var, hipertansiyon ya da kronik böbrek rahatsızlıkları, küçük çocuklarda metabolik rahatsızlıklar görebiliyoruz. Sadece beslenmenin her birinde farklı farklı aslında programları var. Sadece kilo alma, kilo verme gibi belli bir dar bir düşünceye sığdıramayız bunu.
Tabii ki de çok genel ve çok kapsamlı bir konu.
Peki destek almak için belirli bir yaş aralığı var mı?
Hayır yok, tabii ki yok. Çünkü bebeklikte başlayan dediğim gibi metabolik rahatsızlık olabilir. Belli bir yaş üstü bireylerimizin yaşam kalitesini arttırmak için belli bir programı sürdürebilirler. Bir yaş aralığı tabii yok.
Suna Hanım da kilo almak için çok uğraşmış. Kilo alma süreci nasıl işliyor? Kilo almak daha mı zor?
Aynen öyle. Kilo almak, kilo vermekten gerçekten insanları biraz daha zorluyor. Bir de kilo alırken insanlar, bireyler yaptıkları yanlışların çok farkında olmuyorlar maalesef. Ben zaten yiyorum diyenleri çok duyuyorum ama belli bir öğün kaçırıyorlar, yanlış yaptıkları aslında çok noktalar var. Onlara ben destek olmaya çalışıyorum.
Burcu Hanım, biliyor musunuz? Talihlimiz Suna Hanım da bir dönem çok zayıfmış ve kilo almak için çok uğraşmış. Bu süreçte bazı şeyleri doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış, sizden bu konuda destek almak istiyor.
Öyle mi Suna Hanım?
Evet, doğru.
Tamam, bunu ilerleyen süreçte zaten beraber sizi tanıdığımda, tanımaya başladığımda bunu detaylı olarak konuşuruz. Bakalım doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız, bu sizin kan değerlerinize nasıl yansıdı ya da vücut analiz cihazımda sizi bir incelediğimde kas, yağ, su oranımız nasıl etkiledi, hepsini zaten görmüş olacağız. Doğru mu, yanlış mı? <laughs> Karneniz önünüze geldiğinde artık karar vermiş oluruz buna. Zaten toplumun kanısı da bu. Kilo almak her zaman daha zor gibi. Onlarda da belli başlı yanlışlar var. Yalnız yanlışlarını kabul etmiyor zayıf bireyler. Onu düzelttiğimizde, beslenme şekillerini değiştirdiğimizde aslında o kadar da zor olmadığını onlar da görüyorlar bir şekilde. Ama tabii kilo vermekten bir tık daha zor diyebilirim.
Kilo almak için sabah kahvaltıda 2 poğaça yiyen arkadaşlarımı biliyorum. 3 poğaça.
O biraz sağlıksız beslenmeye giriyor. Kilo alırken de kilo verirken de gözettiğim her zaman sağlıklı beslenmedir ve sağlığımıza zarar gelmemesidir. Hiçbir zaman da bu tarz beslenmeyi önermedim kilo almak için gelen danışanlarıma.
Merakla bekliyoruz o zaman fikirlerinize ve önerileriniz için. Sizi tanıdığımıza memnun olduk. Ben tanıyordum ama izleyicilerimiz ve Suna Hanım en azından.
Güzel bir süreç olmasını diliyorum ben de şimdiden.
Kolay gelsin o zaman.
Hepimize.
Burcu Hanım, haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Diyetisyen Burcu Çoban'daydık. Sohbetimiz çok güzeldi. Daha çok sohbetler yapacağız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.
Bakalım Serap Amanat'la Değişime Hazır Mısın programında haftaya neler yaşanacak? Bizi izlemeye devam edin.